Fethullah Gülen, Zaman Gazetesi'nden Ekrem Dumanlı'ya verdiği röportajda on yedi Aralık soruşturmasından Ergenekon tahlillerine, Başbakanın kendisi için kullandığı ifadelerden yerel seçimlere kadar pek çok konuya değindi. Gülen, cemaate yönelik yakıştırmaları nasıl karşıladığına ilişkin soruya, elbette çok üzüldüm, canım sıkıldı. O galis tabirleri müminlere karşı ehli küfrün bile kullandığını hatırlamıyorum. Kullananlara asla yakıştıramadım yanıtını verdi. Dumanlı, yirmi sekiz Şubat'ın mağduru olan cemaatin bugün yirmi sekiz Şubat'a destek vermekle suçlandığını belirtti. Aynı şeyleri tekrar yaşıyorum hissine kapılıyor musunuz diye sordu. on iki Mart'ta, on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta benzer baskıları defalarca yaşadıklarını söyledi Gülen, bir açıdan baktığımızda darbe ve tarassut altında yaşamak bir hayat tarzı haline geldi. Bu defa siviller eliyle aynı kıbleye yöneldiğimizi düşündüğümüz insanlar tarafından benzer bir muameleye uğruyoruz. Şu an gördüğümüz şey askeri darbelerde gördüğümüzden on kat daha fazladır ifadelerini kullandı. Ve cemaatin Fenerbahçe'yi ele geçirmeye çalıştığına ilişkin iddialar. Gülen, hükümetin kamuoyuna açıklayamadığı her konuyu cemaate yıkarak kendini temize çıkarmak gibi bir refleks geliştirdiğini savundu. Ancak bugün gündeme gelen bilgilerin cemaat Fenerbahçe'yi ele geçirmeye çalışıyor iddiasının bir iftira olduğunu ortaya çıkardığını dile getirdi. Ergenekon tahlillerini nasıl değerlendirdiği sorusuna, hukuk ve yasalar ne diyorsa onun yanında oluruz sözleriyle yanıt verdi Gülen. Kumpas lafzı bir ayak oyunuydu. Kendi yaptıklarını cemaate fatura etmeye kalktılar. Bir kişi için meclisi toplayıp yasa çıkaranlar aynı duyarlılığı bu insanlar için de gösterebilirdi diye konuştu.